Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A101 Market'e geldik ve A101 haftanın yıldızlarını incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak 5 litrelik Hayat Su'dan başlayalım. İndirime girmiş ve fiyatı 22 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Tursil markasının 7,5 kilogramlık toz deterjanı da indirime girmiş. Fiyatı 267 liradan 219 liraya inmiş. Ve şöyle Asperox Sarı Güç Ultra Yağ Çözücü Sprey. Bunda fiyatı 69 lira 75 kuruştan 55 liraya inmiş. Bu da mavi güç olanı. Bu da yine 55 liraya inmiş. Şöyle Fairy bulaşık deterjanları da indirimde. Fiyatı 49,90'a inmiş. Koteks'lerde indirime girmiş. Fiyatları 45 liraya düşmüş. Ve şöyle Derbi tıraş bıçakları. Bunlardan 37 lira 90 kuruşa inmiş. Gold markasının fıstık ezmesi de indirime girmiş. 340 gram ve fiyatı 54 lira 50 kuruşa inmiş. Burada da biskremler var. Fiyatı 12 liradan 9 liraya inmiş. Sebze ve meyve reyonuna baktığımızda ise patatesin kilogram fiyatı 15 lira 75 kuruşa inmiş. Soğanda bir indirim yok. Hala 11 lira 45 kuruş. Domatesler indirimde. Kilogram fiyatı 26 lira 90 kuruşa inmiş. Deveci armut 35 lira 25 kuruşa düşmüş. Ve greyfurtun da kilogram fiyatı 14 lira 75 kuruşa inmiş. Şöyle limonda da indirim var. O da 16,75'e düşmüş. Portakal da indirime girmiş. Fiyatı 12 lira 75 kuruşa inmiş. Ve şöyle elmaların da kilogram fiyatı 29 lira 95 kuruşa inmiş. Ovadan markasının ithal pilavlık pirinci de indirime girmiş. Şöyle 1 kilogramlık pirinç ve fiyatı 22 liraya düşmüş. Ayrıca Kombinet markasının 400 gramlık dana kıyması da indirime girmiş. Fakat burada kalmamış. Fiyatı 135 liradan 125 liraya inmiş. Ayrıca şöyle bir pakette kuşbaşı kalmış. Onun da fiyatı indirime girmiş ve 132 lira 50 kuruşa düşmüş.
Ve Has Tavuk markasının poşetli piliçleri de indirimde. Fiyatı 69 lira 50 kuruştan 63 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle tabaklı olan piliç de indirime girmiş. Bunun da fiyatı 77 lira 50 kuruştan 71 liraya inmiş. Ve burada ise hafta sonu özel bir indirim var. Eğer ihtiyacınız varsa sizler de hafta sonu hemen karşılayabilirsiniz. Türen markasının medium boy yani orta boy yumurtaları indirime girmiş. Ve fiyatı 99 lira 50 kuruşa inmiş. Yoğurtlara baktığımızda ise Bir Şah markasının 2 kilogramlık yoğurdu indirime girmiş. Yarım yağlı bir yoğurt ve fiyatı 58 liradan 54 liraya inmiş. Burada ise Çiçeği markasının bulaşık deterjanı indirime girmiş. 750 ml'lik bir deterjan ve fiyatı 32 lira 50 kuruştan 28 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca şöyle Emotion markasının deodorantları da gelmiş ve indirime girmiş. 100 ml'lik deodorantların fiyatı 49 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.